Edinilen bilgilere göre Altınşehir Mahallesi'nde bulunan Küçük Sanayi Sitesi içerisindeki iş yerine gelen MK isimli şahıs, sabah tartıştığı kişilerin iş yerine pompalı tüfekle ateş açtı. Bu esnada iş yeri sahibiyle yakınları da silahlarıyla şahsa karşılık verdi. Sokak ortasında tartışmaya giren şahıslardan MK, yaralı halde olay yerinden kaçmaya çalıştı. Çatışma esnasında park halindeki araçlarda mermi ve saçmaların hedefi oldu. Saniye saniye güvenlik kameralarına yansıyan çatışmada MK ile AS isimli iki kişi vücutlarına isabet eden mermiler sonucunda yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Daha sonra olay yerine gelen polis ekipleri ise olay yeri ve çevresinde incelemelerde bulundu.
Benim bir notere gitmem lazım.
Olay yerinden kaçan bir araç ise polis ekiplerince Atatürk Bulvarı eski Valilik Kavşağı'nda durdurularak arandı. Yapılan aramalarda araç içerisinde bir adet tabanca ve pompalı av tüfeği ele geçirildi. Her iki yaralı şahsın hastanedeki tedavilerinin devam ettiği öğrenildi. Öte yandan olaya karıştığı iddia edilen iki şahıs polis ekiplerince gözaltına alınırken, kavgaya karışıp olay yerinden kaçan diğer şahısların da yakalanması için çalışma başlatıldı. Konuyla ilgili soruşturma sürüyor.